Bu ağaç en az iki yüz yıllık. Evet. Burada bir şeyler yaptı. iki yüz yıllık ağaç. En az. Evet. Burada da bir kasa hareketi yaptı. Evet. Şuradan bir bakalım. Kasanın neresine dışarı atacak? Evet. Bu tarafa atıyor. Şu tarafa atma yaptı. Şu tarafa atma yaptı. Bu tarafa atma yaptı. Bak. Şöyle bir oda yaptı. Şu tarafa bir atma yaptı. Burada bir çarpı yaptı. Burada bir çarpı yaptı. Burada bir çarpı yaptı. Burada bir çarpı yaptı. Yani şöyle bir kasa verdi. Kasanın dışında üç dört noktada çarpı yaptı. Evet, çarpı yaptığı yerler belli. Tamam.